Mesela Karadeniz'i gezerken bir adam bana gelir der ki lan ne diyorsun kara oğlan? Aç mısın söyle bakalım. Mesela aç değilim derim ama der ki lan çekinmiyorsun da. Çekinmiyorum abi, aç değilim. Acıkırsan bizim Dursun emicenin dükkanından istediğini al, benim hesabıma yazsın diye devam ediyor. İstanbul'dan geldim ben, bu Türkçeyi zaten anlamıyorum. Bir de giderken der yani sağ bulaşan olursa bana söylersin, ben onun topuklarına çıkarım. Doğuya gidiyorsun. Çocuk sana karşılar der ki abi iyisen İstanbul'dan bisikletle gelirsen he. Yorulmuyorsan helal olsun valla. Abi diler sizde iki ciğer var doğru. Diğer bir arkadaşı atlar oradan der. O da insandır ayıptır lo diye girişir. O da der yani Kur'an'ıma o bakımdan demeyeyim. Abi yanlış anlamışsan değil. Mesela Ege'ye gidiyorsun zaten apayrı bir şey. Onlar hızlı konuşur. Bir de aralarında konuşur. Zaten bana deseler ben 50 defa ha, ha, anlamak için 50 defa demem lazım. Mesela ben oturuyorum ama bir kadın diğerine diyor ki Hatice bu karı olan kime benziyor bileyim mi? Şeymuzla ortanca oğlu. Tepeyin Arap sülaleyi biliyorsun gari. Onlar Afrika'dan göççüler değiller ama inci burla olmuşlar. Kıvır kıvır saçları var. Küçükken daha sevimli oluyor bunlar diye böyle böyle beni tanıtıyor güya. Hani dersin bu Türkçe konuşuyorsa bu nece konuşuyor? Benim öğrendiğim ne? Bir de hani Türkçe biliyorum diye geziniyordum.